Bu video ile bir dakikalık Blender eğitim serisini başlatıyoruz. İlk eğitimimizin konusu nesnenin köşelerine eğim verme. Shift A ile mesh'lerden küp nesnesini sahneme ekliyorum. Tab ile Edit moda geçiyorum. Kenar seçim modundayken köşedeki kenarı seçiyorum. Kontrol B bevel yani eğim veriyorum. Bakın P'ye bastığınızda iç veya dış bükey olarak ayarlayabiliyorsunuz. Dış bükey olarak verdim bu tarafı. Bu tarafı da Kontrol B diyorum ve faremin tekerleğini geriye çekerek düz bir pah işlemi veriyorum. Şu köşeyi seçiyorum. Buraya da iç bükey bir eğim vereceğim. Kontrol B diyorum. Orta tekerleği ileriye doğru sürüyorum. P diyerek içe veya dışa eğim vermesini ayarlıyorum. Şu anda iç bükey bir eğim verdik. Aynı şekilde Kontrol B ile buraya da iç bükey eğim verebiliriz. Blender'da eğim konusu bu şekildeydi. Serimizin diğer videosunda görüşmek üzere.